Uskumru pilaki. 4-5 tane defne yaprağı. 1 demet dereotu. 1 demet maydanoz. 1 demet nane. 2 adet karanfil. 500 gram kuru soğan. 1 tane limon. 4-5 diş sarımsak. 150 gram sıvı yağ. 200 gram yeşil soğan. 6 adet uskumru. Karabiber. Tuz. Uskumru pilaki tarifi. Yapılışı. Öncelikle uskumruların içlerini yıkadıktan sonra tuzlayalım. Daha sonra soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Sarımsakları pul pul doğrayalım ve limonları dilimleyelim. Bu malzemelerimizi yayvan bir tencerede ayçiçek yağı, defne yaprağı ve karanfilleri de ekleyerek yumuşayıncaya kadar pişirelim. Daha sonra bir bardak su ilave edip iyice karıştıralım. Üzerine uskumruları sırayla dizelim. Tuzunu ve karabiberini ekledikten sonra kapağını kapatalım. Bu şekilde balıkları 8 dakika kadar pişirelim. Daha sonra balıkları bir kenara alıp tenceremiz ocakta pişmeye devam etsin ki soğan ve limonlar tamamen pişip kendi yağında kalsın. Biraz dibinin tutması aslında beklenen ve istenen bir durum. Bunların üzerine parmak büyüklüğünde kesilmiş taze soğanlarımızı, nane yapraklarımızı ve ince ince kıyılmış maydanozumuzu ve dereotumuzu da ilave ederek karıştıralım. Üzerini kapatıp 5 dakika kadar pişirelim. Daha sonra altını kapatıp kapağını açmadan 10 dakika kadar bekleyelim. Bunu yapmamızın sebebi taze soğanlarımızın ve diğer otlarımızın güzelce yumuşamasını sağlamaktır. Balıklarımızı servis etmek isteğe bağlı olup ister tüm şekilde dilerseniz de derilerini temizleyip İki parça kılçıksız fileto olacak şekilde ayıklayabilirsiniz. Servis tabağına soğanlı harcın 2/32'ünü koyalım ve balıklarımızı üzerine dizelim. Biraz karabiber serpelim ve kalan harcımızı da üzerine gezdirelim. Afiyet olsun.